Rana Hocam hoş geldiniz.
Kayıt alınıyor mu şu anda?
<laughs> Evet, şu an kayıttayız. <laughs>
<laughs> Peki.
Çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için. Ee, öncelikle, öncelikle lisans eğitiminizi nerede almıştınız hocam?
Davet için ben teşekkür ederim. Lisanstan başlıyoruz.
Hı hı.
Peki. Ben liseden başlayacağız zannettim.
<laughs> Peki.
<laughs> E, lise İzmir, Bornova Anadolu Lisesi.
Hı hı.
E, sonrasında lisans Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği.
Hı hı.
Sonra doktora Boston Üniversitesi.
Harika.
Eğitim bu kadar.
<laughs> Peki hangi konuda yaptığınız bize kısaca söyleyebilir misiniz?
Hı hı. E, lisans fizik ve böyle polimer fiziği üzerine bir bitirme projeleri filan. Doktora organik sentez, bildiğiniz metodoloji geliştirme ve tamamen doğal ürün kimyası, doğal ürünlerin total sentezi filan diyeceğimiz yerde e, iyice organik sentezin derinlikleri.
O zaman şu an nerede çalıştığınız ve ne çalıştığınızla ilgili de kısa bilgi alalım. <laughs>
Peki. E, şu anda Boğaziçi Üniversitesi Kimya Bölümünde öğretim üyesiyim. Doktora kimya, böylece devamı da kimyada geldi. E, çalıştığım alanda hedefli ilaçlar, hedefli nano ilaçlar, özellikle de e, güncel olarak kanser alanını. Tümöre hedefli ilaçlar, vücuda verdiğimiz ilaçları tümörün içerisinde biriktirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, böylece vücudun geri kalanına yan etkisini göstermesin diye uğraşıyoruz.
Harikasın. O zaman hocam sizlere birazcık daha eğlenceli sorularıma geliyorum. Meslek hayatınız hocam bir film olsaydı acaba o filmin adı ne olurdu?
Hı. Böyle herhalde Everest'e tırmanma filan filmleri var ya, öyle şeylerden birisi ilk gözümün önüne geliyor ama e, yakın zamanlarda seyrettiğim ve beni çok etkileyen filmlerden birisi var. Belki seyretmek isteyen, ister arkadaşlar da. E, Young Woman and the Sea. E,
İzledim. Ah, <laughs> hocam bayıldım.
evet. Evet. Beni çok etkilemiş ve yani şeye de çok benzeyen, e, böyle zorluklarla mücadele ediyorsunuz kısmı, evet.
Evet.
Ama aslında bir ekip var, etrafınızda bir ekibiniz var, sizinle beraber aynı yere koşturmaya çalışan da e, insanlar var. Karşınıza çıkan şeylerin bazıları gerçek engeller, bazıları insanların oraya koyduğu engeller. Gerçek değiller onlar aslında, orada olmak zorunda değillerdi ama onlar da varlar aralarında. Bazıları da işte havadan kaynaklı, rüzgardan kaynaklı, işte ne bileyim olayın kendi doğasından kaynaklı engeller. Yani yeni ilaç yapmanın mesela kendi içerisinde bir zorlukları var yani o e, riskleri var, zorlukları var.
Evet. Tabii ki.
İşin doğası gereği çok kolay bir işten bahsetmiyoruz.
Onun için bazıları gerçek engeller onların içerisinde. Ve en sonunda beni en çok etkileyen kısmı galiba son taraftaki tabii böyle bir hani kaybolduğu bir zaman var ya, insanların onun nerede olduğunu bilmedikleri bir bölüm var. Oradaki e, aslında bir, bir seviyede hep kendi içinizde e, şey yapmaya çalışırken, e, hedefinize ulaşmaya çalışırken hep bir yalnızlığınız var.
Evet.
E, o yalnızlık da sizin e, dayanıklılık, bu şeyin içerisinde çok var. Filmin içerisinde hep dayanıklılık üzerine. Ama bir şey daha var. Belki başka sorularda gelecektir. Orayı buradan söylemiş olayım. Bence en önemlisi bu bilimde bir şeye dayanmak. Dayanmak deyince bana şey gibi geliyor çünkü şöyle bir şey, sen ona dayanıyorsun devamlı. Seni birisi yıkmaya çalışıyor, sen ona dayanıyorsun. Aslında ihtiyacımız olan şey o değil galiba da benim kafamda en azından.
Hı hı.
Ee, çok o, çok rastlamadığımız bir kelime kullanmak istiyorum. Hacı yatmazlık.
Hmm.
Ee, Hacı Yatmaz diye bir oyuncak vardı.
Evet.
Bu e, ağırlık merkezi biraz aşağıda olduğu için e, vurduğunuz zaman çok hızlı geri kalkar. E, bilimde ihtiyacımız olan şey o. Yani yere düşmemek, bir şeylere illa karşı koymak, ona dayanmak falan şöyle değil de o yıkıldığın an ne kadar hızlı ayağa kalktığınla alakalı.
Hı hı.
Ne kadar hızlı e, o karşına illaki bir şeyler çıkacak. O engellerin üstünden atlayacaksın, altından geçeceksin, etrafından dolaşacaksın, önemli değil ama yıkılacaksın da.
Evet.
Yıkılmamak değil de amaç ne kadar hızlı ayağa kalktığın önemli.
Kalkmak tekrar.
O film belki o yüzden beni çok etkiledi.
Herkese tavsiye ediyorum. Beni de çok etkiledi.
Evet.
Müthiş bir filmdi. Ee,
Genç Kadın ve Deniz herhalde. Türkçesini bilemiyorum ama adını.
bilmiyorum. <laughs> Peki o zaman madem tam bununla ilgili konuşurken hemen onunla bağlantılı olan soruyu sorayım. Alanınıza özel bir süper kahraman adınız olsaydı. <laughs> Sizin isminiz ne olurdu Rana Hocam?
Bunu epey bir düşündüm. Ee, böyle Molecule Whisperer falan gibi bir şeyler, <laughs> hani Horse Whisperer'dan şey yapıp yani molekülleri e, tümöre götürmeyi başaran falan şeklinde moleküllere fısıldayan kadın falan olmak isterdim herhalde.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Moleküllere fısıldayan kadın.
Ben söyleyeyim, istediğim yere gitsinler.
Süper. <laughs> Peki o zaman insanların mesleğinizle ilgili böyle ön yargıları, düşündükleri kalıp birçok şey var bilim insanlarıyla ilgili tabii ki. Bunlardan sizi böyle kesinlikle çok yanlış olduğunu düşündüğünüz, rahatsız eden bir şey var mı özellikle? Ya bilim insanı böyle bir insan değil dediğiniz.
Hı hı. Hı.
E, kimya değil mi alanımız? Şimdi kimyacı ve profesör diye olan bir resim var herkesin kafasında. Bu resim nasıl bir resim? E, genelde e, kısa boylu, biraz da böyle şişman, laboratuvar önlüğü giymiş. Laboratuvar önlüğü yere kadar. Bu bir adam bu arada.
Tabii.
E, ya hiç saçı yok bu insanın karikatürlerde genelde, yahut da bütün saçları böyle e, şey hani patlama olun, olmuş fotoğraf şeyler var ya, karikatürler.
Evet.
Bütün saçları böyle dikelmiş ve bütün gözleri kocaman olmuş filan, bir patlama yaşamış filan şekli. Yani kimya laboratuvarlarımız her ne kadar e, oldukça tehlikeli yerler diyebiliriz bunları ama mütemadiyen öyle patlama filan yaşamıyoruz. E, bir de işte kısa boylu saçı olmayan erkek tipine hiç şey yapamadığım için <laughs> kendimi <laughs> orada o analojiyle hiç göremediğim için yani rutin o laboratuvardaki e, şey profesör tipi e, beyaz saçları dikelmiş, patlama yaşamış, her tarafı siyahlar içerisindeki o değil.
Kesinlikle o değil.
Yani değil.
Uymadı, uymadı hocam.
<laughs> Değil.
Rana hocam, sorumuz şu. Bilim dünyasından silmek istediğiniz bir şey. Yani bir daha hiç yaşanmayacak bir şey olsaydı ne olurdu?
E, bilim dünyasından değil de bütün dünyadan silsem oluyor mu?
Peki, bütün dünyadan silelim.
Tamamen sileceğim böyle bir şeyi.
Tamamdır.
E, ön yargı. E, bana hep şey sorusu çok soruluyor. İşte laboratuvardaki e, çalışma arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu kadın. Şirket yüzde seksen seksen beş kadın. Araştırma merkezi yöneticiliğini yaptığım birimler, araştırma merkezi yine ağırlıklı olarak özellikle laboratuvar tarafında çalışan arkadaşlarımın çoğu kadın. E, işte özellikle mi bunu yapıyorsunuz, kadınları mı seçiyorsunuz falan diye bana soruluyor bu soru.
Hı hı.
Hayır, kadınları özellikle seçmiyorum. E, ben ne istiyorum? Ben çok titiz insanlar istiyorum. En iyilerini seçmek istiyorum aslında benimle çalışmak için. Değil mi?
Hı hı.
Herkesin istediği zaten bu. Bu çok doğal bir şey. E, bunu yaparken de ön yargısız bakıyorum. E, kadınmış, erkekmiş falan diyerekten yapmıyorum ben bir mülakatı.
Hı hı.
Ön yargım kalktığı bir dünyada kadınlar kazanmış da yani daha iyilermiş demek ki. Bunun başka bir açıklaması yok. Ön yargısız olsak, yaklaşabilsek herkese, her açıdan ön yargısız yaklaşabilsek, e, dünya sanki başka bir yer olurdu.
Evet. Bu
Savaşlar bile olmayabilirdi sanki diye. Yani savaşları mı yok etsem diye düşündüm. Hayır, ön yargıları yok edersem savaşlar da yok olacaklar diye.
Bunun için herhalde her kararımızda kendimize telkinde mi bulunmamız gerekiyor? Ben şu an önyargılı mıyım? Bu kararım önyargı içeriyor mu gibi. Nasıl başa çıkıyorsunuz önyargılarınızla? Hepimizin var çünkü önyargıları.
E, hepsiyle başa çıkabildiğimi hiç iddia edemeyeceğim. <laughs> E, İlla ki benim de vardır ön yargılarım.
Hı hı.
Ben sadece şey üzerinden, hani bu kadın erkek üzerinden e, örnek vererek şey yaptım.
Hı hı.
Burada benim bir ön yargım yok. Yani kadınlar herhangi bir şeyi daha az yapabilirler, daha az başarılı olabilirler filan diye bir ön yargım olmadığı için e, şey kazanmış kadınları daha çok işe almışım e, her seferinde diye bir sonuç çıkmış.
Hı hı. <chuckles> Kadınlar kazanmış. Evet.
Yani sonuç öyle olmuş. Böyle başlamamıştım.
Orada başarmışız.
Öyle bir şey başarmışım en sonunda.
Evet.
Ama onu yapacağım diye başlamamıştım. Ön yargıyla savaşmak kolay bir şey değil. Önce fark etmek gerekiyor ki böyle bir ön yargım var diye.
Evet. Evet.
En zor kısmı orası, onu kabul etmek ki benim böyle bir ön yargım var diye. Ee, zor.
Çok doğru.
Çok okumak lazım. Çok konuşmak <laughs> lazım. Çok çok insanı kucaklamayı başarmak lazım bunun için.
Doğru, doğru. Çok teşekkürler. Hocam, böyle evet ya ben iyi ki bu mesleği seçmişim dediğiniz anlardan bir tanesini rica edeceğim.
Ee, şimdi kimya şöyle bir alan. Şimdi o bildiğiniz laboratuvarda işte bir şeyleri birbirine karıştırıyorsun. Puf bir şey oluyor filan. Ee, insanların orada yaptığımız bir şey var. Bir deney yapıyorsunuz, o çalışmıyor. Bir daha yapıyorsunuz, gene çalışmıyor filan. Deney ve sizin böyle motivasyonunuz aşağıya doğru gider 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 gider. Bir şey çalışır, böyle bir yukarıya çıkarsınız. Sonra bir sonraki adımı hatırlarsınız. Onu yapmanız lazım artık. Gene düşersiniz düşersiniz filan şeklinde bir hayatımız vardı.
Hı hı.
Buradan da hep hayal edersiniz ki insan hayatına dokunan bir şey yapayım ben bundan.
Hı hı.
Ee, oradan da benim şu anda yaptığım iş temel bilim ve ben buradan aldığım laboratuvarda yaptığım bir molekülü, bir nano ilacı e, gerçekten vücutta tümöre gitsin diye hedefledim. Bunu tasarladım falan. Yani epeyce bir üzerinde uğraşıp optimizasyonunu yaptım, en iyi haline getirdim derken insana gelecek aradaki bütün aşamaları yaptım. Çok büyük ekiplerle, farklı farklı kurumlarda bunlar bu arada. Sadece üniversitede de değil.
Hı hı.
Ee, sonrasında buradan sonra da artık bu geldi bir noktaya ve biz nihayet bir girişimin de e, bunu ele almasıyla insana vermeyi başardık.
Hı hı. Hı hı.
E, bu insanlardan da artık insanlarda bütün katı tümörlerde şu anda bu ilaç denemeleri devam ediyor, klinik araştırmaları devam ediyor.
Hı hı.
Buradan artık data gelmeye başladı. Bu datalarda da gerçekten hani işe yaradığını, e, insanlarda bir fayda gösterdiğini gördüğümüz her sefer tabii yes, yani yes ötesi tabii orası, yani yes ötesi artık orası.
Yes diyorsun. <laughs> I did it. <chuckles>
Gözyaşları içerisinde yani birazı inanılmaz, birazı bunu yapmayı başarmış olmak başka bir şey. Bir taraftan da evet, bütün yaptığın o başarısız çalışmaların, işte uykusuz gecelerin, sabahlara kadar laboratuvarda kalmanın filan en sonunda bir şey var ve bir fark yaratmışsın.
Hı hı.
Bir, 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 bir insanın hakikaten e, hayatında bir değişiklik olmuş sayende.
Everything's worth it yani. Hı hı.
E, yani yine okusam gene kimya yani.
Harika.
Emm, peki hocam, pozitif, eee, konulardan konuştuk tabii ki ama bir yandan da dediniz ki zorlu süreçler oluyor, down oluyorsunuz ama işte sonra bir çalışıyor vesaire. Eee, böyle down olduğunuz zamanlarda kendinizi motive etmek için yaptığınız bir şey var mı?
Hı. Ee, şöyle, benim ilk hayatımın e, ortaokul, lise, üniversite zamanlarında ben atletizm yaptım hep.
Hı hı.
Sonrasında da yaptım ama asıl ciddi olarak yaptığım dönemler bunlar. Ee, burada da önce yüz engel, sonra dört yüz metre, dört yüz engel falan koştum. Şimdi engellerde şöyle bir şey vardır bu engelli koşarken. Özellikle yüz metre engelde çok daha bariz belli olur. Ee, televizyonda bunu seyrettiyseniz genelde engel yarışı başlamadan önce finişten, yani şeyin bittiği yerden böyle bir orayı bir res-, şeysini çekerler. O, oradan filmi alırlar insanlar başlamadan önce. Dümdüz bembeyaz görürsünüz bütün engelleri aslında. Koşmaya başladığınız zaman da gördüğünüz şey ters taraftan.
Hı hı.
Ee, koşarken siz eğer orada tam önünüzdeki engele ya üzerinde bulunduğunuz engele bakarsanız düşersiniz, dengenizi kaybedersiniz. Hep iki önünüzdeki engele bakmanız lazım. Yani toplam bir sekiz metreden sonrasına bakmanız lazım ki dengenizi sağlayabilin. O engelin karşınıza çıkacağını bilip çok önceden sıçramanız lazım. O engeli gördüğünüz zaman sıçrayamazsınız. Düşersiniz o zaman, takılırsınız zaten. Önceden ona hazırlıklı olmanız lazım.
Hı hı.
Ee, hep mantığım bu. Önüne illaki engeller çıkacak insanın.
Hı hı.
Ee, nasıl geçtiğin önemli değil. Üstünden geçmek şart değil. Altından geçebilirsin, etrafından dolaşabilirsin. Engeli kaldırıp geçebilirsin. Mümkünse kaldırıp geçmek en iyisi. Senden sonra gelenlerin de aynı engele takılmalarını istemiyorsun çünkü.
Hı hı.
Yani şey gibi değil bu.
Tabii ki.
Aynı anda birlikte yarış koşuyormuşuz analojisi burada tutmuyor. Ee, arkamızdan benzer işleri yapmaya çalışan pek çok insan çalışıyor. O engeli oradan yok edebilirsek en iyisi.
Hı hı. Evet.
Bunun için hep böyle e, karşıma bir şeyler çıktığı zaman hah tamam bak bundan da kurtulabilirim, bu da bir fırsat diyerekten baktığım bir yerdeyiz. E, motivasyon hep yani hep var. Çünkü insan hayatında bir fark yaratmak çok çok o, o motivasyon hep var.
O motivasyon her zaman orada kalıcı.
Orada o kalıcı. Yani geri kalan şeylerdeki evet ya her şey çok kötü gidiyor dediğim gün bile o motivasyon var. O ulvi motivasyon gitmiyor.
Peki bu iç, içinizden gelen motivasyon belki de bir bilim insanının sahip olması gereken şey bu mudur? En önemli şey bu mudur? Nedir bilim insanının? Ya da böyle konuşulmayan bir şey de söyleyebilirsiniz hocam. Yani bir bilim insanında, e, aslında çok ön planda görmedim. Çünkü aklımıza gelen şey çok çalışkan, belki çok zeki, belki ya, ama nedir böyle çok konuşulmayan bilim insanının sahip olması gereken özellik?
Ee, zeka değil.
E, çok çalışmak evet. Yani çok çok çalışırım yani o şey.
Hı hı.
Ben böyle e, ortaokulda, lisede bile ya ben çalışmadan aldım bu yüksek notu falan bir öğrenci değildim hep.
Evet.
Yani inektim ve hani bunu da gururla
Şöyle göstermek isterim Rana Hocam. Şu an tabletimin üstünde inek var.
sticker'ı görüyorum.
<laughs>
Yani gayet bundan da gurur duyaraktan çalıştığım için ben başarılı oldum.
Gayet gurur. Evet.
Yoksa çok akıllı olduğum için zekamdan falan başarılı olmadım. Hiç, hiç öyle bir şeyim de yok bu arada. Çok zeki olduğumu falan da düşünmüyorum. Ee, asıl bu e, dayanıklılık, resilience falan denilen şeylerin de e, özellikle ben bu hacı yatmazlığı çok önceliklendiriyorum.
Hı hı.
Yani illaki karşınıza e, bir şeyler çıkacak, bir şeyler gelecek. E, dayanıklı ve bir ağaç gibi buna dikileceğiz, ceviz ağacı olacağız falan değil. Tam tersine. Ot gibi olmakta bir sıkıntı yok. Rüzgar geldiği zaman <laughs>
Tekrar kalkabiliriz. <laughs>
rüzgarın geçmesine izin verip ondan sonra tekrar ayağa dikilmek en önemlisi.
Tekrar ayağa. Ee, böyle en çok hani yeni genç bilim insanları için, e, başımıza gelen şeylerden bir tanesi şu, işte hevesle, heyecanla bir proje yazıyoruz. Ondan sonra hop bir bakıyoruz ki projemiz reddedilmiş. Ee, <laughs> bu projemizin reddini recover etmek, yani, e, bu, e, İngilizce'de coping with rejection denir ya.
Hı hı. Hı.
Bunun için bize vereceğiniz bir tüyo var mı hocam?
E, tüyo demeyelim ama ben ne yaptığımı anlatayım.
Tamam.
Siz bunu alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz.
<chuckles>
E, bu arada kabul edilen proje sayımın katlarcasından da reddolduğumu, yani çok projem kabul olduğu için böyle e, Rana Hoca da yazar ve kabul olur falan diye düşünüyor olabilirsiniz ama hiç öyle değil. Tam tersine ne kadar projem varsa onun birkaç katı, çok çok katı <laughs> red var cebimde.
<chuckles>
E, benim yaptığımı anlatabilirim.
Hı hı.
E, bir saat süre var. O bir saat boyunca e, istediğim küfür serbest. Etrafımda kimse olmayacak. Gayet net, net bir şekilde kimseyi de istemiyorum. E, bir saat bayağı saatle, alarmlı falan yani. O bir saat ne istersem. E, ondan sonra o hafta içerisinde aynı yere olması falan gerekmiyor. O hafta içerisinde iki proje daha başvurulacak.
Harika. Süper. <laughs> Çok iyi taktik.
Yani her red için iki proje yazınca bakıyorsun ki bayağı çok kabul de olmuş bu arada.
<chuckles> Çok beğendim bu taktiği.
Ama çok red var yani.
<chuckles> Olsun.
Çok red var.
Emm, peki hocam birazcık daha, eee, teknik bir soru soracağım. Eminim ki merak ediyor arkadaşlarımız. Eee, biraz, eee, aslında şirketleşmiş, ilaca doğru ilerleyen bir şirketiniz de var çünkü. E, me-, meslek hayatınız boyunca aklınıza gelen böyle en heyecan verici, hala düşününce vay be dediğiniz fikir bu şirketleştiğiniz fikir midir? Yoksa hala böyle, e, şey mi, bunu çok merak ediyorum. Yani, e, yeni heyecanlı fikirler peşinde koşmaya hep devam mı ediliyor? Yani bir şeyi mature ederken yenileri mi sürekli çıkıyor?
Yoksa bir şey olgunlaştı, ben artık bunun peşinden mi koşayım diye düşünüyorsunuz?
Ee, çok fikir var. Ee, yani ben mesela gençlerde şöyle şeyi görüyorum. Ya benim bir fikrim var, ben bunu bir kimseye anlatmayayım yahut işte bununla bir yere başvurmayayım ki bunu kimse çalmasın filan. Yani proje fikri çalınabilir de bu arada. Herhangi bir şey çalınabilir. O da, o da olmuş, o da başıma gelmiş şeylerden birisi. Kaç defa gelmiş şeylerden birisi ama önemli olan o değil. Ee, sizin bir tane fikriniz olmayacak. The fikir diye bir şey yok aslında. Benim şu anda aklımdaki fikirleri benim yapmaya hayatım yetmeyecek. Ben bunu da kabul ediyorum yani.
Hı hı.
<laughs> Çünkü
<chuckles> Bu fikirlerin peşinde ölüp gideceğiz.
çünkü, çünkü o kadar çok yeni ve o kadar çok yapmak istediğim ve bir şey gördüğüm zaman ay bunu da yapmak istiyorum diye bir sürü şey var.
<chuckles> Hı hı.
Bunların içerisinde e, fikirlerden vazgeçmeyi başarmak, projelerden vazgeçmeyi başarmak bence beni başarılı kılan şeylerden bir tanesi bu.
Hı hı.
E, opportunity cost dediğimiz bir şey var çünkü.
Hı hı.
Yani bizim oradaki e, o fırsat maliyeti. Yani o işe değil de başka bir işe zamanımı ayırsaydım, paramı ayırsaydım. En önemlisi de zamanım aslında.
Hı hı.
Ben bu projeye değil de başka bir projeye ayırsaydım o zamanımı, belki o başarılı olacak bir projeydi.
Hı.
Onun için bunun ben sonunda insana doğru gitmediğini, şu anda artık öyle bir seviyedeyim. Yani ben kariyerimin artık ikinci şeysindeyim. Yokuş aşağı diyelim. Yani emekli oluncaya kadar daha böyle bir on tane daha acayip fikrin peşinden koşacak yaşı geçtim şimdiye kadar. Ee, on, biraz daha seçerek ilerlediğim bir yaştayım ama ben ilk başladığımda da çok seçerek ilerliyordum. Yani kariyerime yeni başlamışım, yardımcı doçent, şimdiki adıyla doktor öğretim üyesi olmuşum.
Hı hı. Hı hı.
O zaman da o her projemin içerisinde her yazdığım şeyi yapayım. TÜBİTAK projesi yazınca mesela öyledir ya, iş paketlerini yazmışızdır.
Hı hı.
Beş tane bir şey var, orada şu işte yapılacak, bu işte yapılacak. Ama bir şey yaparsınız ve o artık başarısız olduğunu görürsünüz o projenizin.
Hı hı.
Bir sonraki adımını yapmaya gerek kalmamıştır.
Hı hı.
Ama projeye yazdık ya, onu yapmak zorundayız diye de bir şey var.
Hı hı.
Yani o fonlayıcı kurumların bir takım bence şeylerinden kaynaklı.
Hı hı.
Araştırma ne demek konusundan kaynaklı. İşte oraya mı zamanı harcamak istiyorum ben? Yani onun artık hiçbir yere gitmeyeceğini bildiğim noktada.
Hı hı.
Yoksa ben e, bambaşka, daha parlak, bu bir şey yapar dediğim şeyi mi görmek istiyorum? Onun için yapmaya çalıştığım şey, evet bir takım projeler yapalım, fonlar alalım filan ama makale yazmaya yönelik olaraktan data toplama amaçlı değil de benim data toplamam bir sonraki adımda bu o proje başarılı olmayacaksa eğer, yani bir sonraki adıma geçemeyecekse o geçirtmeyecek soruyu sormak.
Hı hı. Hı hı.
En erken ne zaman ben bu projeden kurtulmaya karar verirsem o kadar iyi. Bu projeleri hani böyle işte çocuklarım gibi mi falan diye söylüyorlar. Yok öyle değil. Benim çocuklarım var ayrı. <laughs> Projelere öyle e, bu benim çocuğum, moleküllere öyle bu benim çocuğum falan diye yaklaşmamak lazım.
<laughs> Çok güzel. Hı hı.
Tam tersine ne kadar hızlı öldürebilirsen bir projeyi o kadar kârdasın. Çünkü çalışacak bir şeyin fırsatını vermiş oluyor sana diye bakıyorum.
Fırsat vermiş oluyoruz.
Onun için de başarısızlık şey, bir sonraki başarımın fırsatı o benim.
Hocam birisiyle kahve içmek isteseydiniz hayatta ya da hayatta değil, bir bilim insanıyla, o bilim insanı kim olurdu?
Bilim insanıyım. Ee, çok yakın zamanda kaybettiğimiz ve çok sevdiğim e, Banu Onaral Hoca'yla kahve içmeyi, bir kerecik daha kahve içmeyi çok isterdim.
Hmm. Rahmetle anıyoruz kendisini.
Bir, evet. Bilmeyen arkadaşlarımız araştırsınlar, YouTube'dan dinlesinler konuşmalarını filan. Ee, çok özel bir insandı.
Hı hı.
Ee, özelliği de şu, kendi yaptığı araştırmalarında dünya çapında ama asıl o araştırmalar bir tarafa, bütün bir ekosistemi e, hep beraber çalışmaya, birlikte başarmaya ve bütün e, ekosistemin içerisindeki herkesi kendi yaptığı işi evet yapabilirsin diye böyle arkamızda olmaya hayatını adamış bir insandı. Ee, ben özledim.
Güzel bir insandı. <laughs> O zaman e, hızlı cevap turuna geçiyorum hocam. Hızlı hızlı soracağım.
Umarım cevap verebilirim.
<laughs> Tek kelimeyle bilim.
Çok korkuyorum şimdi. Sözlü gibi biraz. Heyecan.
En sevdiğiniz nerdy espri.
Ay bilmiyorum. Benim arkadaşlarım genelde şey diyorlar, yakın arkadaşlarım. Böyle beş yaşında bir çocuk e, espri anlayışım var diyorlar. Çok acayip şeylere güldüğümü düşünüyorlar hep benim.
Peki. Aldığınız en kötü tavsiye?
Bu işi yapma, e, çocuk sahibi olma filan. Çok kötü tavsiyeler.
Aa, öyle bir tavsiyeler de var.
Tabii ki.
Peki insanları şaşırtacak bir özelliğiniz var mı hocam? Biraz atletizm dediniz gerçi ama onu biliyorlar mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğimiz bir yönünüz.
Bilmediğimiz bir yönümüz. E, yani bu işin içerisinde bilimle ilgili şöyle bir şey var ya, e, hani e, The Big Bang mi bir şey var, e, seri dizi dizi vardı.
Dizi var. Hı hı.
E, Big Bang Theory, evet, Big Bang Theory.
Bang Theory. Hı hı.
Şimdi e, bilim insanlarından beklenti biraz öyle nerdy olmak.
Hı hı.
Yani oradaki o Sheldon filan şey, yani bilim insanı olunca öyle olunur filan gibi bir fikir var.
Hı hı.
E, yo, yani oradaki bütün bilim insanlarındaki portreler öyle, Sheldon'ın eşi de öyle filan, yani böyle bir hep, hepsi biraz karikatür.
Evet, biraz karikatürize edilmiş.
Onun için de komedi tabii yani o, o bir komik olmasından.
Tabii ki.
O çok güldüğüm de bir şeydir bu arada.
E, ama öyle olmak zorunda değil. Yani diğer taraflarda işte arkadaşlarının olması, bir sosyal çevrenin olması, bilim insanı dediğin illaki böyle asosyal bir tip olmak zorunda değil. E, bilim insanı dediğin diğer hiçbir şey yapmıyor filan gibi olmak zorunda değil.
Tabii ki.
Aile hayatı yok demek değil filan. Yani bunların içerisindeki e, şey galiba e, evet ben atletizm, atletizm benim için çok önemli bir yeri. Bütün liseden, üniversiteden en, en önemli hatırladığım hatıralarımın hepsi atletizmle alakalıdır.
Evet. Hı hı.
Hala atletizm takımlarına gidiyorum, geliyorum.
Süper.
Yılın içerisinde en heyecanlandığım şeyler okuldaki yarışlar filan.
<chuckles>
Ee, yani biraz bilinen, biraz bilinmeyen taraf.
Evet.
Ee, en bilinmeyeni son koştuğum ve birincilik madalyası aldığımda e, iki çocuğum da kucağımdaydı.
Oh, bravo. <chuckles> Harika.
Ve yüz metredeydi <laughs> yarış.
<chuckles> Harika. <chuckles> Peki genç bilim insanlarına kesin yap dediğiniz şey?
E, mutlaka çok fikir al ve insan yönetmeyi öğren.
Çok güzel.
En zoru orası çünkü.
Kesin yapma dediğiniz şey?
Tek başına karar verme hiçbir şeye.
Mükemmel tavsiyeler. Çok teşekkür ediyoruz hocam. <chuckles> Çok sağ olun bize vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıydı benim için.
<chuckles> Harikaydı, mükemmeldi.
Bütün gençlere başarılar. Herkesin yolu açık olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. <chuckles> Sağ olun.
Teşekkürler.